Her kapı bir yeniliğe açılır diyelim ve sözü ekibimize bırakalım.
Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Güzel ilimiz Kayseri'den sizlere sesleniyoruz. Şu anda arkamızda da gördüğünüz gibi çok güzel bir showroom'un içerisindeyiz. Burada yine işinin ehli bir firma sahibimiz yanımızda. Aile şirketi geçmişin tozunu alıp günümüze kadar çok güzel işlere imza atmış Sergen Bey. Röportaj öncesinde kendisini biraz tanıma fırsatı edindik. İstiyoruz ki izleyicilerimize de sizleri kısaca bir tanıtmış olalım.
Dekorasyon sektöründe kısa zamanda başarılı bir şekilde yükselen bir firmadayız şimdi de ve firma sahibi Sergen Deveci'yi tanıyoruz.
Ben Sergen Devecioğlu.
Hı hı.
Devecioğlu Ahşap'ın kurucusuyuz. Aile şirketi, babam, kardeşim, ben.
Hı hı.
yedi yıldır bu işi yapıyoruz. Yaptığımız işin en iyisini yapmak için yedi yıldır çaba gösteriyoruz.
Burada kalite var, burada güven var.
Aynen.
Bir de aile şirketi olunca başarı da hemen arkasından gelmiş oluyor.
Aynen.
Sergen Deveci'den firması ile ilgili bilgiler alıyoruz.
Kapılarımızın üretimi burada mı gerçekleşiyor?
Burada gerçekleşiyor.
Kaç kişilik bir ekibimiz var?
on iki kişilik bir kadromuz var.
Hı hı.
Tamamen lüks boyalı, avantgard dediğimiz el işçiliğine dayalı ürünler üretiyoruz.
Güzel, el işçiliğine dayalı ürünler. Şimdi çeşitliliğimizi görüyorlar ama sizlerde sürekli bir güncelleşme durumu var. Sürekli bir güncel modayı takip etme durumu var.
Aynen.
O konuda neler yapıyoruz? Tasarımlarımızı kim oluşturuyor?
Sektörde yüzlerce firma var. Bu firmaların da çıkarttığı binlerce model var yıl içinde.
Hı hı. Evet.
Mecburen piyasada yarış halinde olmak için, yarıştan kopmamak için kendi Ar-Ge çalışmamızı yapıyoruz, yürütüyoruz.
Güzel.
Kışın sezon bitimi dediğimiz dönemlerde işte boşlukta düşmemek için fırsattan istifade edip kendimize bir zaman ayırıyoruz.
Hı hı.
Yeni modellerimizi çıkarıyoruz. Yaşın, yazın işler hızlanmasına doğru yeni modellerle piyasaya giriyoruz.
Hı hı.
Bu şekilde rekabet sağlıyoruz.
Güzel. Yani sürekli zaten o e, dünyadaki markalardan da biraz tasarım olarak neler var, neler görüyoruz, işte neler tercih ediliyor, bunları takip ediyoruz.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Yani Türkiye'de bile en önde gelen isimlerden bir tanesiyiz.
Evet.
Kendimize zaten bir rakip aramıyoruz, görmüyoruz da ama yaptığımız işin üstüne daha fazla ne koyabiliriz?
Sürekli gelişerek kalitemizi bozmadan neler yapabiliriz doğrultusunda ilerliyoruz.
Aynen. Aynen o şekilde.
Güzel.
Kısa zamanda yurt içinde başarısını kanıtlayan firmanın uluslararası çalışmalarını merak ediyor ve Sergen Deveci'den öğreniyoruz.
yedi yılda da bu yüzden büyük bir büyüme gerçekleştirdiniz ve isminizi yurt dışında da duyurdunuz.
Aynen. Aynen.
Biraz hemen onlardan da bahsedelim. Kimlerle çalışıyoruz, nerelere ürün gönderiyoruz?
Biz Orta Doğu ve Balkan ülkelerine çalışıyoruz. Buradan da şunu belirtmek istiyorum. Biz yedi yıllık süreç içerisinde hiç yurt dışına gitmek kısmet olmadı.
Ama yaptığımız ürünler, oradan sağladığımız geri dönüşler, oradaki bayilerimiz, anlaştığımız, çalıştığımız insanlar ve malımızın arkasında durduğumuz için yani baktığınız zaman çok fazla ivme yakaladık.
Hı hı.
Hatta geçen yıl burada bir yurt dışından müşteri geldi.
Güzel.
Dedi ki işte bizim oraya dedi geliyorsunuz, bizi ziyaret etmiyorsunuz dedi.
Hı hı.
Tek bayilik sistemiyle çalışıyorsunuz dedi. Tanışmak birine kısmetmiş. Biz kendimiz geldik dedi. Ona söyledik ki biz hiç daha yurt dışına çıkmadık. Yani geldiğiniz yere gitmek kısmet olmadı dedik. Adam bile şaşırdı dedik. Siz dedi buraya gelmediğiniz halde dedi.
Namımız orada duyuldu.
Orada dedi bir markasınız dedi. Biz dedi geldiğinizi sanıyorduk. Başarı dedi. Kolay bir başarı değil dedi.
Tabii ki de yani.
Orada işte gitmenin önemini anladık birazcık. Niyetlendik. Buradan İstanbul Fuarı vardı. Oraya gittik.
Hı hı.
Vize için başvuruda bulunduk. Ama pandemi sürecine geldiği için de kısmet olmadı. İnşallah bu yıl pandemi sonunda gideceğiz.
Bundan sonraki süreçte düşünüyorsunuz. Güzel, çünkü eminim ki onlar da bu ustaların, bu üstadların kim olduğunu görmek, tanımak, bilmek istiyorlardır.
Aynen.
Firma sahibi Sergen Deveci, başarılı olmanın nedenlerinden biri de garantidir diyor ve süreçle ilgili çalışmalarından bahsediyor.
Şimdi garanti sürecinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü müşteri desteğimiz var dediniz. Hatta sizler için ta burayı sizleri görmeye gelenler bile olmuş. O garanti sürecimizle de alakalı izleyicilerimizi bir bilgilendirelim.
Garanti sürecinde yaptığımız ürünler boyalı ürünler.
Hı hı.
Yani ıslak zemine ya da herhangi bir darbeye karşı biraz hassas ürünler. Ama buradan işte yurt dışında genelde sağladığımız için orada herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman bizden kaynaklı olmasa bile müşteri memnuniyeti adına buradan tekrardan tedarik sağlıyoruz. Gerekirse baştan değişim yapıyoruz, gönderiyoruz.
Çok güzel.
Çünkü buradaki bizim felsefe ve zihniyetimiz orada yani en ufak bir parçası kırılsa bile, maddi olarak çok küçük tutarlar tutsa bile ismimizi orada ilerletmek için.
Hı hı.
Çünkü oradan yarın farklı bir iş geldiği zaman insanlar soruyor, o benden bir kapı dahi almış olsa diyor ki ben bir parça istedim sağmadı ya da arkasında durma dediği zaman daha büyük işleri kaçırmamak adına en ufak ayrıntıya kadar dikkat ediyoruz.
Güzel. Evet. Evet. İşte Sergen Bey'in de, e, firma, firmasının, aile firmasının büyüme sebeplerinden yeganesi bu olsa gerek.
Aynen.
Çünkü herkesin, özellikle tüketicilerin aradığı nokta kalite ve kişilere güvendir.
Aynen.
E, ileriye dönük bir hedefimiz var mı?
İleriye dönük hedefimiz dediğim gibi yani bu işte dünya çapında marka olmak istiyoruz. Çok şükür Türkiye'de adımız ön sıralarda geliyor. Yani bu işi kim yapıyor dedikleri zaman ilk akıla gelenlerdeniz.
Evet.
Ama yurt dışında işte biraz daha pratik adımlar atarak orada bizzat kendi kuruluşlarımızı kurmak istiyoruz.
Hı hı.
Yani kendi bayilerimizi direkt şirket aracılığıyla kurmak istiyoruz.
Kurmak istiyorsunuz. Sizlerle bağlantıya geçtiler. O aşama nasıl gerçekleştiriliyor? Bağlantıya geçildi. İşte ürün, e, bitimi ve gönderimi. Ne kadarlık bir sürede nasıl bir aşamadan geçiyor?
Şimdi o istedikleri modele bağlı.
Hı hı.
Kimisi on beş gün termin veriyoruz, kimisine bir ay veriyoruz. O dediğim gibi el işçiliği olduğu için kapılar biraz zaman alıyor.
Hı hı.
O istedikleri modele, istedikleri modelin zorluğuna göre zaman değişiyor.
Evet.
Ama tahmini yani yirmi günlük bir termin süresi oluyor.
Zaten bunu karşılıklı görüşüyorsunuz.
Aynen.
Bir gün sonrası olmaz ama bir gün öncesi teslimatınız gerçekleşir.
Aynen. Zaten maksimum süreyi veriyoruz kendilerine.
Güzel, güzel.
Yani dediğimiz günü geçmiyor termin süresi.
Çok teşekkür ederiz Sergen Bey.
Rica ederim.
Verdiğiniz bilgiler için başarılarınız daim olsun. Biz bu konuda sizlere inanıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili izleyicilerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyoruz.